Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere sinapslarda impuls iletiminden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle sinaps dediğimiz şey neydi? Şöyle düşünelim. Bir sinir hücresi var, başka bir sinir hücresiyle bağlantılı. Şu arada görmüş olduğumuz kısım işte sinaps olarak adlandırılıyor. Sinaps dediğimiz kısımdaki iletime bakarsanız bir sinir hücresinin uç kısmından diğerinin başlangıç kısmına doğru, yani aksondan dendrite doğru bir iletim söz konusu. Genellikle sinapslarda ve nörondaki iletimin işte yönü, iletim hızı, iletim şekli tarzında sorular vardır. Buna dikkat etmemiz gerekir. Şimdi baktığımızda bir sinapsta iletim aksondan dendrite doğru. Nöronu da hemen şurada kıyaslayalım. Nörona baktığımızda ise dendritten aksona doğru bir iletim vardı. Yani sinapsla nöron üzerindeki iletim yön olarak birbirine tersmiş gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar biz nöronda elektrokimyasal bir iletiden bahsediyorduk. Elektriksel kısmı esas sinir hücresi üzerindeki impulsun iletilmesini sağlıyordu. Elektriksel olduğu için sodyum ve potasyumların yük dengesinden bahsettiğimiz için birazcık daha hızlı gerçekleşen bir olaydı nörondaki impuls iletimi. Ama sinapsa baktığımızda iş birazcık değişkenlik gösteriyor. Çünkü sinapsta olayın mantığı şu. Akson uçlarında şuralarda kesecikler var ve bu keseciklerde nörotransmitter dediğimiz bazı maddeler bulunuyor. İşte buradaki nörotransmitter madde buradaki boşluğa salgılanıyor. Sonra burada yayılarak diğer sinir hücresine kadar gidiyor ve onun üzerindeki reseptörlere bağlanarak oraya uyarının aktarılmasını sağlıyor. O yüzdendir ki sinapslardaki iletim elektriksel değil kimyasal bir şekilde gerçekleşir ve burada bazı kimyasal maddelerin salgılanması, yayılması, reseptöre bağlanması gibi durumlar söz konusu olduğu için birazcık daha yavaş gerçekleşen bir olaydır nörona göre. Şimdi arkadaşlar bir soru tipinde özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Der ki bir sinir hücresinde aşağıdakilerin hangisi iletim hızını yavaşlatır, azaltır tarzında sorular vardır. Ya da impuls iletiminde kullanılır tarzında sorular vardır. Orada sinapsla ilgili ya da nörotransmitter maddelerle ilgili bir ifade kullandığında dikkat edin. Bir sinir hücresindeki iletimde ne sinaps vardır ne de nörotransmitter madde vardır. Nörotransmitter maddeler sinir hücresinde değil sinir hücreleri arasında iletiyi sağlar. Önemli, dikkat etmeniz gereken bir noktadır. Şimdi arkadaşlar bu nörotransmitter maddeler şöyle gördüğünüz gibi farklı farklı maddeler olabiliyorlar. Ki bunların içerisinde hormonlar da var gördüğünüz gibi ve bu hormonlar nörohormon olarak da adlandırılırlar. Temelde büyük maddelerdir. Dolayısıyla Akson ucundaki keselerden doğrudan geçemezler. Salgılanmaları büyük molekül olmaları dolayısıyla egzositoz ile gerçekleşir. Yani o şuraya tekrardan şeklimizi çizelim. Şuradaki keselerde bulunan, sinaptik keselerde bulunan nörotransmitter maddelerin keseden buraya çıkması egzositozla gerçekleşir. Yayılması arkadaşlar, şimdi şurada bir sinir hücresi daha var. Şimdi buraya ben nörotransmitter maddeleri salgıladım. Sonuçta bunlar buradan buraya doğru giderek diğer sinir hücresinin reseptörüne bağlanacak. Ve dolayısıyla çok oldukları yerden az oldukları yere doğru bir yayılım gösteriyorlar. O yüzden de yayılmaları difüzyon ile gerçekleşiyor. Şöyle bir durum daha var. Şimdi bu nörotransmitter maddeler salgılandıkları sinaptik boşlukta, yani şurada görevini yaptıktan sonra, yani şöyle söyleyebiliriz. İşi bitenler bu boşlukta, sinaps dediğimiz boşlukta parçalanıyor ve şöyle de ilave edebiliriz. Glia hücreleri tarafından o parçalanma ürünleri hücrelere geri emilerek tekrardan sentez reaksiyonlarında kullanılıyor. İşi bitenler neden parçalanıyor? Çünkü eğer bu boşlukta nörotransmitter madde bulunursa sürekli şuradaki sinir hücresinin zarındaki reseptörlere tutunarak sürekli orayı uyarmaya devam eder. Uyarı kesilmez ve sonrasında yeni bir uyarı geldiğinde de algılanamaz. O yüzden işi biten nörotransmitter maddeler sinaptik boşlukta parçalanıyor arkadaşlar. Şimdi sinapslarda iletim nasıl gerçekleşiyor? Yeni giren bir ifade var müfredata. O da presinaptik akson ve şurada postsinaptik akson, pardon dendrit dediğimiz kısım. Yani ilk sinir hücresinin akson kısmıyla, son kısmıyla ikinci sinir hücresinin başlangıç kısmı gibi düşünebilirsiniz bunu. Nasıl gerçekleşiyor burada iletim? Teorikte baktığımızda şöyle bir durum var. Şimdi bu sinir hücresine bir impuls geliyor. Yani burada bir depolarizasyon durumu söz konusu. Sinir hücresinin dışı eksi, içi artı durumda. Yani bu sinir hücresi şu anda depolarize olmuş bir durumdaki sinir hücresi. Biz bu uyarıyı buradan diğer sinir hücresine, yani postsinaptik dendrite aktarmak istiyoruz. Bu depolarizasyon buraya geldiğinde arkadaşlar bazı olaylar sırasıyla gerçekleşiyor. Önce sinir hücresi dışındaki kalsiyum iyonları gördüğünüz gibi sinir hücresinin içine giriyor. Sinir hücresinin içine kalsiyum iyonlarının girmesi sinaptik keselerdeki nörotransmitter maddelerin sinaptik boşluğa dökülmesini sağlıyor. Hatta şöyle basamaklarımızı çizelim. Sinaptik boşluğa egzositozla dökülüyor demiştik. Sonrasında bu nörotransmitter maddeler bakın burada böyle yavaş yavaş yayılım göstererek diğer sinir hücresine kadar geliyor. Şimdi bu sinir hücresinin üzerinde reseptörler var. Oradaki nörotransmitter maddeyi tanıyan reseptörler var. Bu arada Bir önceki sayfamızda nörotransmitter maddelerin isimlerini yazmıştık ya. Hani bütün nörotransmitterler aynı anda görev yapmıyor. Uyarılacak sinir hücresine göre, uyarılacak bölgeye göre farklı farklı nörotransmitter maddeler kullanılabiliyor. Şimdi bu nörotransmitterler reseptörlere bağlandığında, hatta şunu söyleyeyim, bağlanmadan önce bu sinir hücresinde, yani ikinci sinir hücresinde şöyle bir durum var. Daha uyarılmamış. Daha uyarılmadığı için dışarısı artı, içerisi eksi, yani polarize durumda. Dışarıda sodyum iyonları, içeride potasyum iyonları bulunuyor şeklinde bir hali var. Yani polarizasyon dediğimiz halde. Bu nörotransmitter maddeler sinir hücresinin zarındaki reseptörlere tutunduğunda, yani şunlara tutunduğunda arkadaşlar sodyum kapıları açılıyor. Sodyum iyonları hücrenin içine giriyor. Potasyum zaten hücrenin içindeydi. Sodyum iyonları da içeriye girince içeride artı yük fazlalığı, dışarıda da eksi yük fazlalığı oluşuyor ve bu sayede de ikinci nöronda depolarizasyon gerçekleşmiş oluyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar başlangıçta söylediğim yeni müfredatımıza giren bazı ifadeler var diye, yani aslında müfredata yeni girmedi de yeni kullanmaya başladık diyebiliriz bunu. Presinaptik nöron dediğimiz ilk nöronumuz, postsinaptik nöron dediğimiz ikinci nöronumuz. Bunlar önemli çünkü impulsun kimden kime doğru geçtiği bizim için önemlidir. Şimdi burada geçişimiz presinaptikten postsinaptiğe doğru, yani kolaylaştırıcı bir sinaps yapıyoruz burada. Kolaylaştırıcı sinaps dediğimiz ne arkadaşlar? Şimdi bu sinir hücreleri şöyle düşünelim. Mesela beynimizden bir sinir hücresi çıkıyor ve bu sinir hücresi aynı anda hem sağ kolumuza hem de sol kolumuza gidiyor diyelim. Yani iki tarafa da bağlantı kuran bir sinapsa sahip. Ben sadece sağ kolumu, yani şu nöronu uyarmak istiyorum ve sağ kolumu hareket ettirmek istiyorum. Bunda impuls oluşsun istiyorum. Ama sol kolumu hareket ettirmek istemiyorum. O tarafta impuls oluşmasını istiyorum. Böyle durumlarda nasıl gerçekleşiyor olay? Şimdi az önce yaptığımız sinapstaki olay tamamen şu nörona doğru gerçekleşiyor. Ve bu sinapsın ismi kolaylaştırıcı sinaps. Yani bir nörondaki sinaps diyelim. Bir nörondaki uyarının diğer nörona geçmesini sağlayan sinapsa kolaylaştırıcı sinaps diyoruz. Ama diğer nöronu uyarmak istemiyorum. İşte burada arkadaşlar ikinci bir olay devreye giriyor. Şimdi biz kolaylaştırıcı sinapsa ne yapıyorduk? Sodyum kapılarını açarak depolarizasyonu gerçekleştirebiliyorduk. Yani şunu kolaylaştırıcı sinapsın durumu gibi düşünebilirsiniz. Diğer tarafı uyarmak istemiyorum ya. Orada da şunu yapacağım arkadaşlar. Durdurucu sinaps oluşturacağım. Durdurucu sinapsı nasıl gerçekleştireceğim? Buradaki işte potasyum kapılarını açarak bu nöronun daha çok polarize olmasını sağlayacağım. Yani hiperpolarizasyon dediğimiz Olayın gerçekleşmesini sağlayacağım ki yük dengesi bozulamasın diye. Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapmış olduk? Uyarının gerekli yere gitmesini, gereksiz sinirlerin uyarılmamasını sağlamış olduk. Ve bu olay nerede gerçekleşti? Sinapslarda gerçekleşti. Çünkü sinapslarda seçici direnç dediğimiz bir durum söz konusudur. Ve gelen impulsun ilk değerlendirildiği yer sinapstır. Bu ne demek? Sorularda kullanılan, öncüllerde kullanılan bir ifadedir bu. İmpuls sinapsa geldiğinde ne tarafa gitmesini istiyorum, ne tarafa gitmesini istemiyorum şeklinde bir değerlendirme yapılır ve buna göre ya hiperpolarizasyonla uyarı engellenir ya da kolaylaştırıcı sinapsla uyarının geçmesi sağlanır. O yüzden sinapslar uyarının ilk değerlendirildiği yerdir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sinapslarda iletim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.